Anadolu'nun geniş bozkırları uzanır gider. Buralarda rüzgar eski hikayeler fısıldar. Heybetli bir köpek nöbet tutar. İşte bu kangal gücün sembolü. Kangal'ın hikayesi çok eskilere dayanır. Ata yurdu olan Türkiye'nin Sivas yöresinde başlar. Kangal çok büyük bir köpektir. Güçlü ve atletik bir vücudu vardır. Erkeklerin omuz başları çok yüksek olabilir ve kiloları da genelde epey fazladır. Türk çobanları için kangal çok kıymetlidir. Bir köpekten çok daha ötedir. O güvenilir bir dost ve sadık bir koruyucudur. 5. Bölüm, Gücünün ötesinde, Kangal'ın zeki ve asil ruhu. Kangal fiziksel gücüyle bilinir ama zekası da bir o kadar etkileyicidir. Bu köpek öyle körü körüne içgüdüleriyle hareket etmez. Kendi başına düşünebilir, durumları dikkatle tartar ve kendi kararlarını kendi verir. Bu onun görevi için çok önemlidir. Çoban her zaman yanında olamaz. Bu yüzden kangal ne yapacağını bilmeli ve kendi başına doğru olanı yapmalıdır. Huyu genelde sakin ve dengelidir. Kendine güvenir, ailesinin ve sürüsünün yanında uysaldır. Sevecen ve sadık olabilir. Ancak yabancılara karşı doğuştan tedbirlidir. Bu, onun koruma içgüdüsünün bir parçasıdır. Tanımadığı insanlara karşı mesafeli durur ve onları dikkatle izler. Normalde saldırgan değildir ama bir tehlike hissederse asla geri adım atmaz. Erken yaşta sosyalleşmesi önemlidir. Bu, kangalın iyi ile kötüyü ayırt etmesine yardım eder. Kangallar sorun çözme yetenekleri de tanınır. 6. Bölüm, Dünyanın Koruyucusu, Kangal'ın dünyaca tanınma yolculuğu. Yüzyıl boyunca Kangal, Türkiye'nin bir sırrı gibiydi. Daha çok kendi sınırlarımız içinde biliniyordu. Sivas'taki çobanlar köpeklerine gözü gibi bakardı ama dış dünya onları pek tanımazdı. Bu durum 20. yüzyılın sonlarına doğru değişmeye başladı. Gezginler ve köpek sevenler onu fark etmeye başladı. 7. Bölüm, Milli bir hazineyi korumak, Kangal ırkını koruma çabaları. Devletimiz Kangal'ı milli bir hazine olarak görüyor. Kültürel ve tarihi değeri çok büyük. Bu yüzden bu ırkı korumak en önemli işlerden biri. Bu konuda pek çok çalışma yapılıyor. Bu çalışmalar onun safkan kalmasını amaçlıyor. 8. Bölüm, Evde beslenir mi? Kangal'ın evdeki ihtiyaçlarını anlamak. Kangal gerçekten muhteşem bir köpek. Onun sadık olması ve korumacılığı insanlara çok çekici gelir. Pek çok kişi acaba evde beslenir mi diye merak ediyor. Bu soruyu iyice düşünmek lazım. Kangal belli bir görev için yetiştirildi, belli bir ortam için yetiştirildi. Onun ihtiyaçları diğer birçok köpek türünden farklıdır.
9. Bölüm: Bir köpekten daha fazlası, saygı duyulan bir dost olarak kangal. Kangal, bir köpek ırkından çok daha fazlasıdır. O, yaşayan bir tarihtir. Anadolu kültürünün bir sembolüdür. Onun hikayesi bir güç ve hayatta kalma hikayesidir. Bir sadakat ve bağlılık öyküsüdür. Yüzyıllardır insanlara hizmet etmiştir. Sürüleri ve aileleri korumuştur.